Merhaba arkadaşlar, bugün bir Ekim iki bin yirmi dört Sedir mantarı avındayım. Bugün bir yoklayayım dedim. Çıkmış mı çıkmamış mı emin değildim ama evet, şimdi buradan başlayalım. Şöyle bir şöyle taze taze. Evet arkadaşlar, sedir mantarı kaliteli bir mantar. Toprağın altında çıkan bir mantar. Çok da lezzetli. Harika bir kokusu var. Görüyorsunuz. Kuzu göbeği mantarından sonra en sevdiğim mantar diyebilirim. Evet.